Arkadaşlar, bıldırcın kümesimin şöyle alttaki paletleri çıkardım. Şöyle tilki kuyruğu yardımıyla çivilerden kestim. Şöyle tabanlardan. Şu boşa çıktı ama bunu geri kullanacağım. Şöyle son görüntüsü. Buna kullanacağım tahtalar şurada. Şöyle bu tahtalardan bir kümes çevireceğim arkadaşlar. Şimdi son durum böyle. Şu şekilde arkadaşlar. Kümes yavaş yavaş oluşuyor. Gereksiz parçaları söktüm. Burada biraz şöyle giden parça vardı, onu söktüm. Şöyle gereksiz palet parçasını söktüm. Kümesimizin son durumu bu şekilde. Şöyle iç kısmı, bunu iki kat yapmayı düşünüyorum. Şöyle buradan bir yerden böleceğim, tam ortadan ikiye. Altına 10 bıldırcın, üstüne 10 bıldırcın olacak şekilde planlıyorum arkadaşlar. Şu bırakmış olduğum boşluğu da iki tane kapı olarak planlıyorum. İki tane kapı olacak. Alt bölmeninki ayrı, üst bölmeninki ayrı. Şimdilik havalandırması yok. Kümesi oluşturayım. Katları filan, kapısını mapısını oluşturayım. O havalandırma koyacağım yeri de en son açarım. Herhangi bir yeri keserek telden bir havalandırma işlemi yaparım. Aydınlık gelsin diye cam da yerleştirebilirim. Duruma göre. Bu en sonki işlem. Kümesimizin şu anki hali bu arkadaşlar. Şöyle alt kısmını da göstereyim. Şöyle alt kısmı arkadaşlar. Dediğim gibi oradaki tahtaları kullanıyorum. Şimdi üstü kaldı. Çatı kısmı kaldı. Ondan sonra raf kısmı kaldı. Kapı işlemi kaldı. En sonda havalandırması veyahut da aydınlatması. Onları en son ayarlayacağım arkadaşlar. Şimdilik bıldırcın kümesimiz bu şekilde. Hatta sizlere ölçüsünü de söyleyeyim kaça kaç olduğunu.
Şöyle dıştan dışı 50 50'ye 82 arkadaşlar. Yükseklik ise 60 arkadaşlar. Arkadaşlar kaldığım yerden devam ettim. Kümesimin, yani bıldırcın kümesimin yarısını tamamladım. Yarısı kaldı. Onu da bir başka videomda bitmiş halinde görürsünüz. Şu an kümesim yarımlı arkadaşlar. Şöyle sizlere de yarımlı şeklini göstereyim. Tamamını diğer videomda görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bir etrafını göstereyim. Şu şekilde zaten ölçüsünü vermiştim. Şimdi de size şöyle önden görünüşünü göstereyim. Şu şekilde bir kapı yaptım. Şöyle iki kat demiştim sizlere. Burası birinci kat. Burası ikinci kat arkadaşlar. Daha eksikleri var. Şuraya bir şöyle 4 santimlik set yaptım. Şöyle 4 santim kadar bir set yaptım. Onun da sebebi içine birazcık toprak atacağım. Çünkü bıldırcınlar azıcık toprağı sevdiği için içeride biraz toprak olacak. Aynısını üst kata da yaptım. Şöyle 4 santim kadar bir set yaptım. Buraya vidaladım. Aynı şekilde üst kata da toprak sereceğim. 3 santim 4 santim kadar. O toprak buraya aşmasın diye buraya bir set yaptım. İki kata da aynısını yaptım. Şöyle bir kapı yaptım. Şöyle arkadaşlar. Kapımıza şu şekilde görüntü amaçlı bir vidaladım. Daha eksikler olduğu için. Dediğim gibi tahtalarımız, belki tahtayı değiştirebilirim. Belli olmaz. Başka tahta kullanabilirim. Sadece görsel amaçlı bir yaptım. Daha eksikleri var. Dediğim gibi sadece görsel amaçlı yaptım arkadaşlar. Havalandırma kısmını ise şu ön tarafa yapabilirim. Kapı kısmına havalandırma ve aydınlatma ikisi bir arada olacak. Diğer hiçbir tarafa dokunmayabilirim. Arkadaşlar şu şekilde bıldırcın kümesimiz yavaş yavaş oluşuyor. Şu an kabaca yaptım. İlerleyen zamanda Sizlere bitmiş halinde göstereceğim. Üstüne tahta da yapabilirim veyahut da sandviç panel de kullanabilirim. İkisi arasında kararsız kaldım. Tahtam yetmedi üste. Üstü tam kapatacak tahtam yetmedi. Belki tahta yaparım, iki parça yaparım. Üstüne laylon sererim. Çadır gibi bir şey. Veyahut da sandviç panel bulurum. Üstünü sandviç panelle kapatırım. Etrafını da boyayabilirim. Böceklenme olmasın diye iç dış boyama yapabilirim kümesin. Şu anlık kümesin son durumu bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra bitince ben sizlere bitmiş halinde göstereceğim. Ama sizler de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdilik kümesim bu. Ölçüsünü vermiştim zaten arkadaşlar. Bu şekilde bıldırcın kümesimiz. Arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyorum. Ama sonlandırmadan önce sizlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.